Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu ürkütücü ve korkunç yerde benim ne işim var? Şimdi tünelde yürüyeceğiz. Şimdi patikadan aşağı ineceğiz. Ve burada denize gireceğiz.
Evet arkadaşlar, e, izlediniz her şeyi. E, ve burayı merak ediyorsanız burası gizli koy. E, gelebilirsiniz buraya. Çok güzel bir yer. Yani taşlardan zıplarsınız diyor. Lan kumsal da mükemmel böyle. Her yerde deniz kabukları var. Çok müthiş bir yer.
Efe biz seninle nereye yüzdük? Ne tarafa doğru yüzdük?
Şu şuraya doğru yüzdük.
Kayalıklara değil mi?
Ama arkadaşlar oraya doğru yüzerseniz gerçekten orada e, deniz yıldızı falan olabilir. Kesinlikle oraya hiç gitmeyin yani. Ben gitmemenizi tavsiye ediyorum ve giderseniz de asla dokunmayın.
Gözlük ve gözlük ve palet iyi olur değil mi?
Buraları bence de. Hele palet çok işinize yarar ve şnorkel. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Tahtalıdağ'dayız. Arkadaşlar bugün teleferikle iki bin üç yüz altmış beş yüksekliğe çıkacağız. E, hemen çıkmaya başlayalım. Arkadaşlar bu havuz değil. Helikopter buradan gelip e, su alıyor. Yanan yerleri falan, yani burası zaten ormanlık. Buradan helikopter su alıyor ve en yakın böyle ya, yanan yerleri bu suyla söndürüyor. Yani bu yangın havuzu gibi bir yer. Arkadaşlar burada yetişkin fiyatı seksen beş lira. Çocuk, çocuk fiyatı ise kırk yedi lira.
Manzara çok güzel. Herkes korkuyor, altına ediyor ama ben hiç etmiyorum. Evet arkadaşlar, Antalya'da yani aşağıdayken e, hava sıcaklığı kırk dereceydi. Ama e, on dakika süren bir yolculuktan sonra yani e, iki bin üç yüz altmış üç metre yukarıda gerçekten yirmi üç e, derecelik bir çok güzel bir hava var. O kadar güzel esiyor ki arkadaşlar. Ben aşağı inmek istemiyorum. Harbi diyorum, aşağı inmek istemiyorum. Bunlar kalsın, ben gitmeyeceğim aşağı.
Efe'cim üşüdün mü de üstüne onu giydin?
Yani, yani çok fazla üşümedim yani.
Ya ondan ye- yemezler.
Öylesine artistik olsun diye.
Öyle üşüdün ondan giydim bence.
Hayır.
Ha?
Yok.
Peki nasıl buldun burayı?
Çok güzel. Gelmenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. E, beni izlediğiniz için çok fazla teşekkür ederim. E, biz şimdi yemek yiyeceğiz ama biz yemek videolarını paylaşmayı yani sevmiyoruz, yani tercih etmiyoruz, doğru bulmuyoruz. E, hep aynı şeyi diyorum videolar bitince arkadaşlar. Yani lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen olun. İster abone olun ister olmayın. Bu videoda beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Başka bir böyle bir eğlenceli videosu istiyorsanız başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ee, bugün Tahtalı köydeyiz.
Tahtalı Dağ.
Ya da. İşte da köydeyiz da. Ee, bugün teleferikte e, iki bin altı yüz e, ne ya
iki bin üç yüz altmış beş.
iki bin üç yüz altmış beş.
Baştan başla istersen.
Bugün sizlerle beraber e, Tahtalı Koy'dayız. Ya daha işte ya.
Koy diyorsun. Koy değil ki burası. Koy te aşağıda bak.
Arkadaşlar bugün teleferikte iki bin altı yüz ya baba
iki bin üç yüz altmış beş. Kaçmış?
iki bin kaç?
üç yüz altmış beş.
üç yüz altmış beş.
Heh.
Başlamaya üşendim yemin ediyorum bak. Yani bu yangın havuzu gibi bir yer.
Aslında zaten bu yangın havuzu.
Ne diyeceğim? kırk. Evet arkadaşlar, Antalya'dayken ne diyecektim ya? Ya unutuyorum, bir saat önce söylüyorsun, ne yapayım?